Ak'Zeloth ile görüşmemizi istemişti Neeru. Onu yapacağız. Bir de şaman görevimiz vardı. Şaman görevinde iki eşya toplamamızı istemişti. Birini zaten Burning Blade fanatiklerinden almıştık. Diğerini de bu Barrens'ta büyücü Quillboar'lar var. Onları öldürerek alacağız.
Zug Zug.
Ak'Zeloth'u bulduk.
Strength and honor.
Neeru Demon Seed'in yok edilmesini istiyor değil mi? Garip. Sen de bunun adamısın yoksa? Pekala. Eğer tohumun gitmesini diliyorsa onu nasıl yok edebileceğini sana söyleyeyim. Söyle. Demon Seed. Demon Seed Burning Legion için güçlü bir araçtır. Dreadmist Peak'teki bir mağarada şeytani bir ateş sunağının üzerinde bulunur. Tohumun yanına yerleştirildiğinde Legion'la bağlantısını bozacak güç taşları hazırladım. Masadan bir taş al ve Dreadmist Peak'in tepesindeki ateş sunağına götür, batıya. Sonra yol çatallaştığında kuzeye git. Zirve solunda olacak. Zirveye en güvenli tırmanış kuzey yüzündedir. Ama acele et. Taşın gücü zamanla kendini tüketecektir. Tamam.
For the Horde!
Evet, buradan bir taş al diyor. Görev için ihtiyacım var diyor. Önce şaman görevini halledelim çünkü orası tehlikeli görünüyor. Yani en tepeye gideceğiz dağın. Orada yani zirvesine gideceğiz. O yüzden daha tehlikeli olabilir. Biraz kendimizi güçlendirip gitsek daha iyi bence. Bunların büyücü olanlarından öldürmemiz gerekiyor. Bunu aynı anda alabilir miyiz? E, muhtemelen alırız. Hatta level atlamak üzereyiz. Birini öldürürsek direkt level atlayacağız ve health'imiz fullenecek. O yüzden alabileceğimizi düşünüyorum. Bir saldıralım.
I'm out of range. Ready yet.
Tam planladığım gibi oldu.
That's still recharging.
İçinden de item çıkarsa süper olur.
That spell isn't ready yet.
Onun yerine bize muz çıktı. Harika. Nihayet bulduk.
Evet. Ateş totemi için hazırız herhalde. Gidelim teslim edelim. Evet, şurada bir Durotar'daki rare moblardan birini daha gördük. Onu da öldürelim. Böylece akreplerin de başını kesmiş gibi bir şey oluyoruz herhalde. Dead Player. Gel bakalım buraya. Zarkot'a benziyor. Zarkot'un aynısı hatta neredeyse. Ama daha güçlüymüş. Böylece öldürmediğimiz iki tane rare mob kalmış oldu. Yani Dead Player şu civarlarda geziyor genelde. Onu da söylemiş olayım. Evet, verelim sana istediğin şeyleri. Ateş, kaos ve yıkımdan daha fazlasıdır. Bunu hatırlasan iyi edersin. Aynı zamanda yaşam ve yaratılışla da ilgilidir. Her şey bu şekilde birbirine bağlıdır. Kuvvetler birbirine karşıdır. Ancak aynı zamanda biri olmadan diğeri de var olamaz. İkisi de birbirini söndürür. Ama aynı zamanda birbirine anlam verir. Bunu her zaman hatırla. Farklı büyü türlerini birbiriyle bağlantılı olarak kullanmak yalnızca gerçek beceri değil, aynı zamanda büyük bilgeliği de gösterecektir. Çok güzel konuştun be reis. Ateş saptası bitti. Alevle yüzleşmenin zamanı geldi. Tapınaktaki saptayı kullan ve oradaki tezahürle yüzleşmek için dağın tepesine git. Sen hazır olana kadar saldırmayacak. Ancak onu görebildiğinizi anlayacaktır. Onu çabucak yere ser Thummghar. Çünkü onu öldürmen ne kadar uzun sürerse gücü o kadar artacaktır. Yenildiğinde parlayan közlerini mangalın içine yerleştir ve meşaleyi yak. Tamam.
Okie dokie.
Okidoki.
What you want?
Neymiş bu? May fire burn with you in your heart, Thummghar. The elements await you.
Be seeing ya.
Evet. Zaten bizde bu item olduğu için görevi alamıyoruz. Zaten var yani. O eğer Fire Sapta'yı kaybedersek tekrar almamız için. Evet, burada içelim. Yanlış yerde mi yaptık? Doğru yerde yapmışız. İşte ateşler. Ne istiyor bizden? Öldürmemizi istiyor.
I can't cast
Şimdi bu parlayan şeyle bizim meşaleyi yakacağız. Sonra onu bizimkine götüreceğiz. Beyaz bir ateş kasenin içerisinde Ember'le birlikte yer aldı. Büyülü etkilerini görebilirsin saptanın. Ritimle ateşle dans ediyor vücudunla birlikte. En üstüne koyuyorsun torçu lehinin içine ve hemen ateşi alıyor. Meşaleyi sıkıca elinde tutuyorsun. Mangala sırtını dönüyorsun ve Durotar'a bakıyorsun. Bir heyecan hissediyorsun. Kranalafis'i bulmaya gidiyorsun. Ruhun şimdiye kadar gördüğüm tüm meşalelerden daha parlak yanıyor Thummghar. Ve bunun için gurur duymalısın. Bu yolda devam edersen elementler sizin emrinizde olacak. Ve kardeşlerimiz rehberlik ve bilgelik için sana bakacak. Ve seni en yeni totemini sunan ben olayım. Evet. Aldık totemimizi.
Go forth to victory.
Ruhun parlak bir şekilde yansın Thummghar diyor. Teşekkür ederiz. Kral. Bizim ufaklık nerede? Ona bir selam verelim. Okla. Heh.
For the Horde!
Buradaki geyikler niye acaba hastalanmış? Niye böyle olmuşlar? Bunu ileride öğreniriz belki. Madem yeni totemimizi aldık, gidelim biraz skill öğrenelim. Zaten on iki levelde yenileri gelmiştir. En son on bir levelken bakmıştık. Buraya gelmişken First Aid de öğrenelim.
Troll Hall.
Yani First Aid de başka bir yan meslek arkadaşlar.
What do you need?
Bunu kullandığınız zaman da hani ilk yardım için bazı malzemeler oluyor.
May your blades never dull.
Mesela topladığımız o linenlar linenlar bizim için hani kullanışlı olacak bunun sayesinde. Sword.
Speak, friend.
Öğrendim. Fire Nova Totem. Alalım. Purge. Ancestor Spirit. Healing Wave üç. Bu kadar. Tamam.
Strength.
Şunları hemen yer değiştirelim. Healing Totem koyduk. Bu beş health'lik bir totem çağırıyor ve bizle birlikte saldırıyor sürekli. Yani fire damage vuruyor. Bence gayet güzel. Bunu sürekli kullanırız bence. Bu da düşmandaki bir etkiyi yok etmemizi sağlıyor. Büyü etkisini. Ya mesela onda bir buff varsa, onu güçlendiren bir şey varsa onu direkt yok etmiş oluyoruz. Bence bu da güzel. Eğer beş saniye içerisinde yok edilemezse totem patlayarak elli sekiz kırk dokuz arasında bir ateş damage, yani ateş hasarı veriyor.
Bence bu da güzel. Bunu da şöyle koyalım. Aynı Heartshock gibi bu sefer sadece sürekli süren, yani vurduğunda ateş hasarı sürekli vurmaya devam eden bir şey oluyor. Hem anlık damage vuruyor hem de sonrasında devam ediyor vurmaya. Bu da iyi aslında. Ancestor Spirit ise ölmüş birini diriltmek için kullanıyoruz. Bence gayet güzel. Tabi bu kendi üzerimizde kullanamadığımız bir şey ama işte dungeonlarda işimize yarayacak. Takım arkadaşlarımızı canlandırmak için çok iyi bir şey bence. Şimdi şu ana kadar üç tane görevimiz var ama şimdi iki tanesi dungeon'la ilgili olduğu için o iki görevi yapamayız. Çünkü levelimiz düşük. Ee, en az e, en az üç level daha almamız gerekiyor. Yeterli seviye geldiğimizde zaten e, partide bulduğum zaman oraya girmeyi düşünüyorum. Oranın görevlerini de yapacağız tabii. Oraya girmeden önce alınması gereken başka görevler de var. Onları da tabii alacağım, göstereceğim size. Burada sesi almamış, o yüzden ekstra kaydediyorum. Bir rare mob'u daha öldürüyoruz burada. Onu göstermiş olayım. Bakalım yeterince güçlenebilmiş miyiz? Kaptan Flat Tusk'tan intikamımızı alabilecek miyiz? Şimdi hepsini aynı anda öldüremeyiz. O yüzden gene bölelim. Birini alalım, sonra diğerini alalım. Bunu da öldürmüştük daha önce hatırlarsanız. Bu da rare moblardan birisi. Ya hak!
That's still recharging.
Gördüğünüz gibi iki totem birden koyabiliyoruz. Biri ateşle alakalı, biri toprakla alakalı. Evet.
I can't cast that yet.
Alacağız inşallah.
That's still recharging.
İşte bu. İntikam. Soğuk yenen bir yemektir. Eyvah. Kaç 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 kaç. Şimdi buradan taş alacağız. Bu taş aldıktan sonra bizim süremiz başlayacak. Yani sanırsam otuz dakikaydı. Görürüz zaten de. Yani şöyle diyeyim.
otuz dakika içinde eğer bunları yap, yani bu görevi yapmazsak sıfırdan buraya gelip almamız gerekecek. Yani bu görevi hemen yapmamız gerekiyor. Ne diyor bakalım? Bu taşlar büyülü enerjiyle aşılanmıştır. Ancak kasıtlı olarak kusurludur. Çok stabil değillerdir ve masadan kaldırıldıktan sonra kendilerini çabucak tüketirler. Evet. Aldık. Ve şimdi bunu şuraya bayağı büyük bir zirveye götüreceğiz. Dağın tepesinde direkt. İblis tohumu vardı. Onu yok etmemizi istiyorlardı. Onu yok etmeye gidiyoruz. Yani benim anlamadığım Neru niye şu an bize yardımcı oluyor bu konuda? Yani Demon Seed'i yok etmek onun da lehine mi oluyor acaba? Çünkü yani sorduğumuz adam bile şaşırdı. Hani bunu Neru mu istedi diye. Ya muhtemelen tabii kavradı. En azından trollün gözüne gireyim diye şey yapıyor. İşte git bunu yok et de kendi aleyhine bir şey yaptırtıyor. Ama aynı zamanda lehi oluyor. Yani gerçekten Neru da akıllı bir karakter ama tabii troll kadar değil. Kimse troll kadar akıllı olamaz. Bir troll kolay yetişmiyor arkadaşlar. Şuna bak. Dört tane Yusufçuğu peşine takmış koşturuyor. Yoksa bunlar ne bunlar? Daha doğrusu yani Yusufçuk da olmayabilir. Oo, arılar kovalıyormuş. Yazık, şuna bakın. <laughs> Acı çekiyor resmen. Yardım edebilsek ederiz de. Dur bakayım, patlatmaya çalışayım burayı. Nerede o? Aa, yetişmez ki oraya. Koşmaktan yoruldum. Bunlar beni yalnız bırakmayacaklar. Rahat verseler keşke. Yazık ya. Yardımcı da olamıyoruz ki. <laughs> Ya. Umarım kurtarır kendisini. Şimdi biz buranın en tepesine çıkacağımız için böyle eğimi fazla olan bir yer bulmamız lazım. Sanki şuradan şöyle yukarı doğru tırmansak iyi olacak gibi gözüküyor. Evet, yarım saatmiş bu arada, üç dakika geçmiş. yirmi yedi dakika sonra eğer görevi yapamazsak bu kaybolacak. Ops. Öldürürüz aslında da. Gerek yok.
Bu Barrens bayağı vahşi doğa. Hep böyle hayvanlar falan var. Evet. Ambiyans değişti bir anda. Burning Blade. Burning Blade tarikatçıları var. Diğer yolu deneyelim çünkü onlara şimdilik savaşmak istemiyorum. Direkt görevi yapıp çıkıp gitmek istiyorum buradan. Muhtemelen The Barrens'taki başka görevler bizim buraya bir daha gelmemizi sağlayacaktır diye umuyorum. Olmazsa biz gene buraları inceleriz, bakarız. He, şu an içeride aslında biz direkt üstüne çıkmışız. O zaman şuradan öldürmeye başlayalım. on iki level. Yani bu akoltiler genelde yıkım büyüleri yapan büyücü sınıfı gibi bir şey. Benimle birlikte totem de saldırsın. Güzel. Kenardan sürekli on bir vuruyor. Biz bayağı kısa yoldan gelmişiz yalnız.
That spell isn't ready yet.
Evet, burası. Burada herhalde yok edeceğiz o iblis tohumunu. Ama burada Red Horian, Belgard. Yok etmemiz için şunu öldürmemiz gerekiyor galiba. Umarım öldürebiliriz. Yanımıza bir şey alsak mı? Bence totem iyi olur. Deneyelim şansımızı. Kolaymış. Belgardlar. Bunlar da Burning Legion'a bağlı bir ırk. Hani iblislere hizmet ediyorlar bunlar. Yani aynı zamanda Warlock'lar bunları çağırabiliyor kendilerine yardım etmeleri için.
Onu da yok ettiğimiz zaman görevimizi yapmış olacağız. Evet. Burası yıkamadan önce çıkalım en iyisi. Burning Blade'e böylece çok fazla büyük bir zarar vermiş olduk. Yani artık o Durotar'daki amellerini çok fazla ilerletemeyecekler. Ee, tabii bir büyük tehdit Searing Blade kültü kaldı. Hani Burning Blade'in yandan yemişi diyebiliriz. Onu da daha sonra halledeceğiz zaten. Şu anlık biz görevi teslim etmeye gidelim. Şimdi buradan nasıl aşağı ineceğiz? Güzel soru. Deneyelim şansımızı. Ops. İblis tohumunu yok ettim hacı.
Mukra!
Görevin tamamlandı. Neru'nun isteği üzerine Demon Seed'i yok ettin ama bu son şey değil. İblis tohumunun yok edilmesi Eter'in içinden güç dalgaları, şaşırtıcı güç dalgaları gönderdi. Onları hissettim ve eminim ki diğer varlıklar da hissetmiştir. Oyuncaklarının neden kırıldığını merak edecekler. Yani daha büyük bir problem mi oldu şu anda? Ama gelecekteki sıkıntılar ne olursa olsun senin için bir şeyim var. Neru ödeme olarak gönderdi ve bana sana teşekkür etmemi söyledi. Onun teşekkürü bassın kardeşim, eyvallah. E o zaman teşekkürler diyor.
Victory!
Böylece Durotar'ı komple bitirmiş olduk arkadaşlar. Durotar'da görev kalmadı. Zaten ileriki seviyelerde burayla ilgili bir şey olursa geri döneceğiz. Gene yaparız, sıkıntı yok. Yani daha çok Orgrimmar'da görev kalmıştır muhtemelen. Böylece Burning Blade kültünü kontrol altına almış olduk. Yani tabii ki sonuna kadar kökünü kurutmadık. Ama en azından onlardan bir adım öndeyiz. Bizi hazırlıksız yakalayamayacaklar. E, Troll'la birlikte hareket ettiğimiz sürece zaten bizi yeneceklerini, alt edeceklerini sanmıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.
The vicious trolls that populate the numerous jungle isles of the South Seas are renowned for their cruelty and dark mysticism. Barbarous and superstitious, they carry a seething hatred for all other races. Long since exiled from its ancestral homeland in Stranglethorn Vale, the Darkspear tribe was nearly destroyed by rampaging Murlocs. Rescued by the young war chief Thrall and his orcish warriors, the Darkspear tribe swore allegiance to the Horde. Led by the cunning shadow hunter Vol'jin, the Darkspears now make their home in Durotar, along with their orcish allies. As one of the only surviving Darkspears, it falls to you to reclaim the glory of your tribe.